İnsan psikolojisi yanlışların sürekli tekrar etmesi halinde bu hataları olağan ve normalmiş gibi görmeye yatkındır. Maalesef günümüzde de dine ve ahlaka uygun olmayan yanlışlar çoğunluk tarafından yapıldığı ve yayıldığı için sıradanmış gibi, sıradan bir olaymış gibi algılanıyor. Fıtrata aykırı bir sapıklık olmasına rağmen eşcinsellik yapılan bu propagandalarla cinsel tercih olarak piyasaya sunuluyor. Sanatçıların iffetlerini ayaklar altına alarak yaptığı işler alkışlanası bir başarı olarak takdim ediliyor bizlere. Hayatın amaç ve gayesi gezmek, eğlenmek, keyif sürmek olarak lanse ediliyor her tarafta. İşte böylesine yanlış algı ve yaşantıların çok yoğun olduğu, günahın adeta bizi peşimizden kovaladığı bir ortamda kişinin kendisini sakındırması elbette ki çok büyük bir cihattır. İman ediyoruz ki nefsini kötülüklerden sakındıran kurtuluşa erecektir. Nasıl ki bir salgın hastalık olduğunda bedenimiz mikroba yakalanmasın diye kendimizi koruyoruz. Ellerimizi sık sık yıkıyoruz, elbiselerimizi eve girdiğimiz zaman değiştiriyoruz, kalabalıklara karışmamaya çalışıyoruz, kendimizi korumak için maske kullanıyoruz, değil mi? İşte aynen bunun gibi toplum hayatının her alanına sirayet etmiş günah mikrobundan da aynı derecede sakınmamız gerekmez mi? Elbette ki gerekir. Günahın yoğun olarak işlendiği ortamlardan uzak durmak, günahkar insanların bu mikrobu bizlere bulaştırmasından kaçınmak, takva sahibi olmanın en önemli şartıdır.